Bu işletmemiz Rüzgar Enerji Santrali. Dağlık bir yerde. Ve burada çiyan akrep problemi çok olmakta. İşletmemizdeki dış alanlarda kemirgen istasyonlarının kontrolünü yaptıktan sonra ilaç uygulaması yaptığımız, akrep ilacı uygulaması yaptığımız yerin tekrar kontrolüne geliyoruz. Kullandığımız ilaçlardan dolayı şu şekilde akrebin ölmüş olduğunu net olarak görebiliyorsunuz. Bu da kullandığımız ilaçların etkisinden kaynaklı akrep hareketleri çok düşmüş. Felç geçirmiş bir sistemi çok hareketli değil. Ölmek üzere. Kıstırgaçlarında, ayaklarında çekmeler var. Bu da yapılan akrep ilaçlamasının etkili olduğunu göstergesidir. Hareketsiz kaçamıyor zaten.